M otuz yedilere de buradan söylüyorum. Tamam mı? Şu anda masamı terk edin. İvan'la siz işbirliğindesiniz. Bundan sonra deli olarak da size savaşımızı ilan ediyoruz.
Tamam.
M otuz yedi ve İvan'ların yanında kalan da bizim bundan sonra düşmanımızdır. Bu kadar.
Biz ee, M otuz yedinin yanındayız. Size katılmıyoruz bu konuda.
Siz kimsiniz babacığım?
Biz Sanlos'uz. Zaten tanırsınız yakında.
Sanlos.
Baron vurmakla eğer kartel olunuyorsa biz çok vurduk.
Baba sen o zaman Sanlos, M otuz yedi, Ivan var. Renginizi belli edin kardeşim. Öyle Ivan gibi renk değiştirip gelip benim adamıma hali
Arabalarımız sarı, vurabiliyorsanız vurun.
Oğlum senin hem abini hem kardeşini yemiş lan.
Değil, bekle. Down. Down biri. İki down.
Завали ебальник. Ты это мне сказал?
At oğlum aşağı. Geldi Sanlos geldi, baban geldi.
Выйди нахуй с комнаты отсюда, долбоёб. Да я тебе сейчас въебало выйду. Ебать. Я разберусь нахуй.
Biz geldik. Biz geldik. Biz geldik. Ya. Biz geldik. Biz geldik. Hey Sanlos geldi, yat oğlum aşağı. Sanlos geldi oluşum.
Abi diyorsunuz, telsizden adam çağırıyorsunuz, merak etme aslan biz korkmuyoruz. Herkesin ne olduğunu daha iyi anlıyoruz. Ne oldu lan, niye ağlıyorsunuz? Racolar mı geldi intihar ediyorsunuz? Hesap sorunca bir şey bilmiyoruz ama kafa kesilecek bunu bilmiyorsunuz.
Oğlum Tamam lan, para veriyoruz mermiye, tamam yeter.
Sizin gibi raconları sokmaz, Biz aslan bir kral var, o da Seyfullah Başkan. Kucuya kucuya.